सारी दुनिया से प्यारे हम रो रो हारे, हाथ जोड़ के सब छोड़ के, तू ही मेरा अपना रे, तुझको ये पता रे, नहीं तोड़ते दिल जोड़ के।
Dinle beni Şahine madam. Mumtaz Hanım boşanma böyle olmaz diyor.
O zaman nasıl oluyor?
Hani bana Maksud'un defalarca boşandığını söylediğini söyledi. Bilmiyorum diyor. Bence diyordu. Evet, geri almak için yer olduğunu söylüyordu.
Orada hangi oda kaldı? Mümtaz teyze bu işin uzmanı mı?
Hayır hayır anne. Çandi madam tüm bu büyük şeyleri söylüyor.
Hani nerede? O orada mı?
Evet.
Gidip bakayım, Çendi bunu nasıl söyler?
Hanımefendi, Bay Maksud da orada oturuyor. Bak oğlum Maksud. Her ne dediysen ya da her ne dediysen, hepsi öfkendendi. Tüm bunlar olmamalıydı. Duygulandın ve öfkelendin, ondan boşandın. Boşanma değil.
Anne. Kimseyi gördün mü? Biri sevgiyle boşanıyor, söyle bana. Gözlerimle gördüklerimden sonra. Bundan sonra onu hayatımda istemiyorum.
Bazen gözümüzden gördüğümüzde yanlıştır. Ama bunu anlamayacaksın. Her zaman her şeye kızgınsın. Söylediğin hiçbir şeyi dinlemek istemiyorum. Hani kızı? Sen söyle. Maksud ile yaşamak istesen de istemesen de.
Anne, onunla yaşayabilirim. Oğlum olmadan yaşayamam. Anne, tüm hayatımı evlatlık ilişkilerle yaşadım. Ama çocuğuma yanlış yapamam. Bana ne söylersen kabul etmeye hazırım.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Tüm hayatımı evlatlık ilişkilerle yaşadım. Ama çocuğuma yanlış yapamam.
तेरे बिन ऐसे उजड़े उजड़े ना कोई रब्बा ऐसे बिछड़े बिछड़े तो ये जान भी नुचड़े नुचड़े फिर सांस ही उखड़े उखड़े कहूँ किसका ये दुखड़े दुखड़े मेरी जान के टुकड़े।
Nedir bu Şahin? Kazanacağım şeyi kaybediyormuşum gibi. Hani nasıl dedi? Onun istekli olduğunu. Maksudi ile yaşamaya nasıl istekli? Tüm olanlardan sonra bile. Mümtaz teyze güzel bir resim oluşturmuş. Mutlu bir aile. Anne, oğul ve çocuklar. Ve ben. Hiçbir yerde değilim.
Chandni. Hani uyandı mı?
Büyük anne yok. Bahta sabah namazından sonra onu çağırdı.
Yine bakta mı? Şimdi Şahina ile sorun nedir? Kanıtım yok. Ama şunu kesin olarak söyleyebilirim. Tüm bunlar Şahina tarafından yapıldı. Maksud da onunla mı?
Büyük anne yok. Babam dün geceden beri eve gelmedi.
Yaşı geçti. Evden çıkma alışkanlığını bırakmadı. Tüm gece. Beni dinle Chandni. Biliyorsun. Hani Şahina ile tanışmamalı.
Neden büyük anne?
Ben hissediyorum. Rashida evden gittikten sonra. Bu evde çok fazla sessizlik var. Ama biliyorsun onun gitmiş olması iyi. Beni incitmek için hiç şans bırakmadı.
Tamam büyük anne, sen buraya otur. Sana yemek getireceğim.
Hayır canım, yemek getirme, sadece bana bir bardak çay ver.
Tamam, senin için getireceğim.
Affet beni. Bana ne oldu bilmiyorum. Sanırım korktum. Eğer gidersen, Ahmet'i de yanına alacaksın. İkinizi de çok seviyorum. İkiniz olmadan yaşayamam. Ne saçma sapan konuştuğumu bilmiyorum. Anladın mı Hani? Çocuğu annesinden ayırmak. Nasıl bu kadar acımasız olabilirim? Ve o çocuk. Dünyada en çok kimi seviyorum? Onu nasıl incitebilirim? Hani ben de sana zarar veremem. Ve biliyorsun seni Ahmet'ten önce seviyorum. İnan bana. Uyku hapı almama rağmen bütün gece uyandım. Ne uyuyordum ne de uyanıktım. Bahta'ya sor. Uyanır uyanmaz seni sordum. Hani nerede? Ama sonra seni Mümtaz teyzeyle oturduğunu gördüm. Ben rahatlamıştım.
Ağlama Şehina anne. Lütfen.
Hani yok. Bırak ağlayayım. Ağlıyorum çünkü utanıyorum. Seni nasıl incittiğimi bilmiyorum. Kendime hayret ediyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Hani lütfen beni affet.
Ne yapıyorsun Şehina anne? Beni çok sevdiğini biliyorum. Ahmet'e karşı hislerini de anlıyorum. Lütfen ağlama.
Harun. Bu saatte nereye gidiyorsun? Ben de dün seni görmedim.
Neredeydim biliyor musun?
Sen. Onu bulduktan sonra ne yapacaksın?
Yani kaybolmasına izin vermeli miyim? Biliyorsun o çok masum. Tüm dünyayı teyzesinin gözünden görmüş. Hangi yöne gitmesi gerektiğini bile bilmiyor. Evden ayrıldıktan sonra.
Şahina kaybolmasına izin vermeyecek. Onu çok seviyor.
Şimdilik sadece onu bulmak istiyorum. Şehina teyzenin sevgisi söz konusu olduğunda. Bu sadece bir düşünce. Bence bugün bu noktaya geldiyse. O zaman teyze yüzünden.
Bana sen sordun. Onu bulursam ne yapacağım? Onu bir kez bulmama izin ver. O zaman tüm dünya ne yapacağımı görecek.
Teyzemin dürüstlüğünden ve titizliğinden hiç şüphem yok. Hiçbir anne oğlunun evliliğinin bitmesini asla istemez. Ancak annesi onu açıklayıp rica ettikten sonra Maksud uzlaşmaya katılırsa, o zaman bile Maksud ile ilişkiniz kırık bir çömlek gibi olacak. Ve kimse kırık tencerede yemek yemek istemez. Doğru sayılmaz. Ve tüm bunları görmezden gelirsek, o zaman bile Maksud ile ilişkiniz aynı olmayacak. Makaslar sana inanmıyor, senden şüphe ediyor. Seninle alay ediyor. Ve biliyor musun? Kadınlar giysisiz ve evsiz yaşayabilirdi. Katı bir adamla yaşayabilir. Ama şüphe ve şüphe. Şüphe ve şüpheler bir kadın için cehennem gibidir. Maksud'u çok iyi tanıyorum. Sana bir daha asla güvenemez.
O zaman ne yapacağım?
Şimdi sadece bana inanmalısın. Sana yapmanı söylediğim gibi yapacaksın. Anlıyor musunuz?
Evet Harun. Hani'den haber aldın mı?
Hayır. Ama onu öğrenene kadar rahat etmeyeceğim.
Onu bulursan ne yapacaksın?
Teyze, bunu neden soruyorsun?
Sadece bana cevap ver. Onu bulursan ne yapacaksın? Onu kabul edecek misin? Onunla evlenir misin? Veya hiçbir şey.
Bana soru mu soruyorsun? Yoksa bana bir yol mu gösteriyor?
Onu bulursan ne yapacaksın Harun?
Yapacağım. İşlediğim günahları telafi edeceğim.
Onu kabul edecek misin?
Hiç şüphen var mı?
Gel o zaman.
Anlamı. Hani'yi buldun mu?
Evet. Onu buldum. O Mümtaz teyzenin yanında.
Tamam, geliyorum geliyorum.
Maksud'un bir itirazı yoksa ısrar mı ediyorsun?
Neden bunu hissediyorum? Sadece boşandıktan sonra mutlu olacağını. Makaslar. O çok hoş bir kız. Onu çocukluğundan beri tanıyorum.
Aman tanrım. Kulaklarım çınlıyor. Hani'yi övüyorsun. Çocukluğundan beri ona düşman gibiydin. Onu bu evde hiç sevmedin. Aslında ona önüne gelmemesini söylerdin. Sonra bugün ne oldu?
Hepsi evlatlık kızın içindi. Şimdi o benim gelinim, torunumun annesi. Ve neden aramızda fark yaratmaya çalışıyorsun? Cesaret etme. Oğlumu yanlış yönlendirmeye cüret etme. Deneme bile.
Hiçbir şey yapmama gerek yok.
Oğlun yanlışı kabul etmeye hazır.
Kendi gözleriyle gördüğü.
Merhaba. Ben bir çocuk değilim. İkinizin bana önerilerde bulunma şekliniz. Her şey şimdi oldu. Şimdi ne yapmam gerektiğine bakacağım.
Oldu. Her şey şimdi oldu.
Chandni. Su veya anne getir.
Baba. Annenin dediğini kabul et. Bir bebek nasıl annesiz büyütülür? Bütün dünyadan sevgi toplansa da, anne sevgisine benzetilebilir. Hani çok hoş bir kız. Nasıl böyle büyük sözler söyledin bilmiyorum.
Git ve sebzeleri kes.
Neden anlamıyorsun?
Seni karşımda gördüğüm için çok mutluyum.
Neden buraya geldin?
Buradan uzaklaş.
Akıl sağlığımı koruyamadım. Seni kaybetme düşüncesiyle.
Harun zaten senin yüzünden başım çok belaya girdi. Lütfen benim için sorun yaratma.
Seni bu cezadan çıkarmaya geldim.
Ben herhangi bir ceza Haron değilim.
Ama burada kalsaydın, o zaman kesinlikle bir sorunla karşılaşacağım.
Sana ne oldu?
Burada ne yapıyorsun? Ahmet ve Hani'yi bir dakika bile bırakma dedim sana.
Hanımefendi, ben oradaydım. Ama Haron Bey Hani madamla görüşmeye geldiğinde. Sonra seni aramaya geldim.
Tamam tamam sen git, ben geliyorum.
Kimse gelmeden sen buradan git. O zaman yeni bir sorun olacak.
Hangi sorundan bahsediyorsun? Problemler çözüldü. En azından o aşağılık adam bir doğru şey yaptı. Seni serbest bıraktığını.
Harun.
Seni almaya geldiğim için minnettar olmalısın.
Gitmek.
En azından o aşağılık adam bir doğru şey yaptı. Seni serbest bıraktığını.
Harun kendisi geldi mi bilmiyorum. Ya da buraya çağrıldı.
Hani artık özgür. İstediğini yapabilir veya istediği kişiyle tanışabilir. Onunla ilgili her hakkı kaybettin.
Bu benim evim. Ve kimsenin burada kabalık yaymasına izin vermeyeceğim.
Merhaba. Bu ev bana ait. Şehin Sajaval. Ayrılık günlerini huzur içinde tamamlasın. Ve lütfen işe yaramaz şeyler yapmayı bırak. Annesi olduğun için seni dinleyebilir. Ama o kadın asla dinlemeyecek. Kimin kalbi Harun için atıyor?
Merhaba. Buraya otur. Biliyorsun seni bu sandalyeyle yenmek istiyorum. Sefil adam. Her şey senin yüzünden oluyor.
Neden bir tür uzlaşma için ısrar ediyorsun? Demek istediğim sen Maksud'u sevmiyorsun. Demek istediğim.
Şehina anne böyle bir şey yok. Bay Maksud'u seviyor musun? Şehina yok anne. Ahmet için her şeyi yapmaya hazırım. Çünkü onsuz bir an bile yaşayamam.
O zaman neden Harun'u arama ihtiyacı duydun?
Ben ona Şehina anne demedim. Kendisi geldi. Ve ona hemen gitmesini söyledim. Ve ona bir daha asla buraya gelmemesini söyledim.
Söylediklerini kabul edebilirim. Ama Maksud. Mümtaz teyze Deniz de Maksud anlamıyor. O da beni dinlemiyor. Onunla ne yapacağım?
Ne demek istiyorsun?
Anlamı. Ki o. Hala boşanma kararında ısrar ediyor.
Ama Ahmet olmadan hiçbir yere gitmem.
Gitmene kim izin veriyor? Her zamanki gibi benimle kalacaksın sen ve Ahmet.
Şehina anne, burası Bay Maksud'un evi. Nasıl burada böyle kalabilirim?
Evet. Bunun hakkında düşünmedim.
Ve ben Ahmetsiz bir dakika geçiremem. Anne ilişkisinin yerini hiçbir şey tutamaz. Ve bu eksik hayatı oğluma veremem.
Ahmet olmadan hiçbir yere gitmem. Ancak sen bana ne yapacağımı söyle.
Hani bir çözüm var. Evlenmelisin.
Aklını mı kaçırdın? Düğüne bir hafta kala evlenmeyi mi reddediyorsun?
Ama evliliği reddetmiyorum. Kesin evlenirim.
Hani ile mi? O boşanmış ve bir çocuk annesi. Onunla?
Boşanmak günah değil anne. Özellikle de suçlu sizseniz. Boşanmaya neden olmaktan sorumlu.
Kendi anneni mi suçluyorsun?
Anne, kendimi suçluyorum. Kendimi cezalandırabilseydim idamı seçerdim. Ya da körlüğe maruz kalmak. Çünkü gerçeği ne görebilirim ne de duyabilirim. Bir kızı ağlattım, acı çektirdim ve kendini açıklamaya yalvardım. Ve ben onu dinlemedim bile. Adalet meselesi çok sonra gelir anne. Tüm bu olay boyunca ne öğrendim? Sevmeye hevesli romantikler. Önce kalplerinde iman etme kapasitesini geliştirmeli.
Evlilik. Kiminle evleneyim Şehina anne? Benimle kim evlenir?
Harun. Çok utanıyor. O telafi etmek istiyor. Ve her şeyden önce seni seviyor. Bu gerçek aşk. Masal ve hikayelerden biri değil.
Hikayelerden ve masallardan hiçbir aşk başarılı olmadı.
Haklısın. Ama tüm bu masallarda bir kusur vardı. Bu hikayeler Şehina'nın karakterini içermiyordu. Benim beyin gücümden yoksundular.
Şehina yok anne. Ben kimseyle evlenmek istemiyorum. Sadece çocuğumla yaşamak istiyorum.
Elbette kimse sizi çocuğunuzdan ayırmıyor. Çocuğunla yaşayacaksın. Harun ile evlenirsen nerede yaşayacaksın? Bay Sajaval'ın evinde değil mi? Bay Sajaval kimdi? Babam. Bu demek oluyor ki Ahmet. Babamın evinde büyüyecek değil mi? Dedesinin evinde. O da benim oğlum. Değil mi? O halde Ahmet bu evde mi büyümüştür? Ya da o ev. Bir ve aynı, önemli değil, değil mi? Sağ.
Evet.
Kızın ailesine reddedilme sebebimi nasıl açıklarım?
Sadece kendimi kurtardığımı söyle. Ve buna müdahale ederek günah işlememeleri gerektiğini.
Harun mu?
Nazik ve Allah'tan korkan biri değil miydin anne? Sırf senin yüzünden bir kızın hayatının mahvolduğunu düşünmüyor musun? Hayatını mutlulukla dolduracağımıza söz vermiştik. Ve böyle bitirdik. Sen de bir kadınsın, değil mi? Kızınız olmayabilir ama siz de kızsınız. Elini kalbine koy ve bir kez düşün.
Peki ya çocuğu?
Ne demek istiyorsun?
Çocuğu nerede yaşayacak?
Anne, çocuklar anne vücudunun bir parçasıdır. Tıpkı bir burun, bir göz gibi, bir ayak. İnsan vücudunun parçalarından nasıl ayrılabilir?
Harun. Tanrı seni bir azizin yüreğiyle kutsadı. Ve ben.
Ama sonuçta bu kalp senin kanından yontuldu, değil mi? Sen benim annemsin. Sevgili annem.
सारी दुनिया से प्यारे हम रो रो हारे, हाथ जोड़ के सब छोड़ के, तू ही मेरा अपना रे, तुझको ये पता रे, नहीं तोड़ते दिल जोड़ के।